Herkese merhaba. YERO'nun yeni içeriği Komik Mi'ye hoş geldiniz. Diğer YouTube kanallarında da çokça gördüğünüz gibi yeni bir içerikle karşı karşıyasınız. İlk turda rakibimiz biz sosyal medya olarak, karşımızda da vize danışmanları olacak. Hazırsak başlayalım. Evet, hoş geldin Damla. İlk esprimi sana yapacağım.
Hoş bulduk Anıl.
Çok güvenmediğim bir espri ama bakalım. Vize danışmanlarının birinin üstünde görünce morallerini bozan renk hangisidir?
Çok saçma bir soru. Mor.
Değil.
Cevap ne bilmiyorum.
Red.
Kötü. Gülme.
Talihsizlik. Şimdi güldü. Gitmeli bence artık.
Ama ben vizecilere güldüm.
Peki. İlk, ilk olduğu için normalde bunu puan saymamız lazım ama ilk olduğu için sana bir inisiyatif tanıyacağız. Evet.
Teşekkür ederim.
Helal be sosyal medya.
Alalım sorunu.
Kanada'ya giden vejetaryen öğrencilerin en fazla yediği yemek.
Nedir?
Ottawa.
<laughs> Ya ben buna güldüm, sayılmasın.
Çok zorluyor kendini ya.
<laughs> O güldü. O güldü değil mi? O güldü.
Ama sen de güldün.
İkimiz de mi kalkıyoruz? Peki.
Öldünüz çıkın.
Peki.
Uzak gülme.
Bir dakika ben çok... Bir dakika, bir dakika.
Abi Kaan'la oynamak çok zor ya. Sakın etkilenme. Sen ciddisin. Sana bok dedim.
Herkesten nefret ediyorum.
Haber güzel.
İyiyim. Kaan, Anıl diyecektim ya. Adın neydi? <laughs> İyiyim Kaan, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Tamamen bunları kendim hazırladım bu arada. Bir tanesini Alper'den aldım sadece, bendeki sorularım bilgin olsun. Tamam mı?
Teşekkürler bilgilendirme için.
Ne? Evet, soruyorum. Bir vize danışmanı evleneceği adaya ilk olarak hangi soruyu sorar?
Hangi soruyu sorar?
Tarım geliriniz var mı?
Gülmeyeceğim. Düşünülmüş ince bir soru ama gülmeyeceğim.
Teşekkür ederim.
İngiltere'ye giden öğrencilerin en çok tercih ettiği bahis sitesinin adı nedir? Biliyorsun. <laughs>
Nedir?
Elizabeth.
Daha önce bunu sana yapmıştım kardeşim.
Ya Batman dediniz ben.
Gel Seray.
Evet Seray, sende sıra.
Sıradaki gelsin.
Ee, ilk sorum, Amerika'ya giden tüm öğrencilerin sınırı geçtikten sonra tuvaletini bile yapmadan yapmaları gereken ve hayati önem taşıyan şey nedir?
YouTube açmaktır muhtemelen.
Hayır. Biraz daha tahmin.
Nedir? Nedir?
iPhone on dört Pro Max almak.
Kapitalizm kazandı.
Paraları olmayacak ki önce biraz çalışmaları lazım. <laughs> Dım dım. Ee, Malta'ya yeşil pasaportla giden bir dil okulu öğrencisi. Bordo pasaportlu öğrencinin pasaportunu görünce ne demiş?
Ne demiş?
<laughs> Oğlum o senin Schengen.
Bizde kaldı.
Teşekkür ederim.
Kaç sen de Seray sen de gülüyor.
Sürekli başarılarından bahseden, insanların hayatlarına müdahale ederek geçimini sağlayan ve sürekli olarak kamera karşısında konuşma yapan kişiler kimlerdir?
Kimlerdir?
Vize danışmanları.
Kırıcı. Etkilenmedim.
Öyle mi? Bu şakaya çok güvenmiştim oysa ki.
Yapıyorum o zaman hazırsan.
Buyurun.
İngiltere'de yüksek derecede İngilizce eğitim alan Laz'a ne denir?
Karadeniz şakası. Ben kesin gülerim. Ne denir?
Hay Laz.
Evet, devam edelim. Kaldığımız yerden. <laughs>
Hayır, terk edildi.
Ama hayır, bu şeydi hani <laughs> Allah'ım yarabbim gibisinden Ya of ya.
Önemli olan. Ne haber Özgür?
İyiyim kancım, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Soruyorum.
Bekliyorum heyecanla.
Bekliyorum. Öyle bir havada gel ki vazgeçmek mümkün olmasın dizelerinin yazarı olan. Şairler topluluğu kimlerdir?
Kimlerdir?
Acil çağrıdan dönüş bekleyenler.
Çok güzeldi. Bu çok güzeldi.
Başlıyorum.
Evet.
Genelde bekar kişilerin içinde olduğu, oturduğu yerden para kazananların olduğu, dönem dönem çöküş yaşayan ve kapatılan kötü içerikli mecra nedir?
Nedir?
Sosyal medya.
<laughs>
Ama aynen öyle.
Alıyorum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Kargaşa, kaçışma, panik atak, antipati birisinden kaç, e, kaçınma anlamına gelen şey nedir?
Nedir?
Hazır mısın?
Hazırım.
Günün sorusu.
Mimik oynamadı.
Gerçekten günün sorusu oldu.
Değil mi?
A B D konsolosluğuna şarkı göndermek isteyen öğrenci hangi şarkıyı gönderir?
Ee, Rafet El Roman'ın o Amerika şarkısı mı?
Ben öyle bir şarkı bilmiyorum.
Amerika, Amerika.
Keşke arka planı çekseydim.
Nedir?
Reddit B.
Merhaba Damla.
Merhaba Anıl.
Seni güldürüp kaldırmayı planlıyorum. Soruyorum hazırsan.
Korkuyorum Anıl'dan. Hazırım.
İlk çağlarda gördüğünüz sosyal medyacıda ilk dikkatinizi ne çeker?
Ne çeker?
Postu.
O zaman çok güvendiğim bir şeyle geliyorum.
Tabii.
Mavi mürekkebe düşmüş Amerika öğrencisi Cin Ali'ye dil okulunda öğretmeni ne diye seslenir?
Ne diye seslenir?
Hey Blue Jean, are you okay?
Ben soruyu kaçırdım başta zaten.
Damla kendi güldü zaten. Evet.
Buyurun, buyurun.
Dırırıt. Aa. Evet, en en komik şakamı yapıyorum kesin.
Lütfen Gülizar onu yap.
Onu değil.
En komiğini yap.
<laughs> Ama daha soruyu okurken güleceğim gibi geliyor.
Evet. Korkuyorum abi. Güzel.
Yani sosyal medyaya ve videolara hakim olduğunuzu varsayarak bu sorumu yapıyorum. Meksika sınırından Amerika'ya kaçan biri ilk olarak ne demiş?
Ne demiş?
<laughs> Söylüyorum.
Evet.
Azadi kardeşim sayesinde şu an Amerika'dayım. <laughs>
Ya espri çok kötü de ben Gülizar'a güldüm ya.
Buraya bu videoyu lütfen koyun ya.
Şive komedisi abi beni bitiriyor ya.
Hoşçakalın.
Azadi kardeşim sayesinde Amerika'dayız. Şu an Amerika topraklarındayız.
Tüm dünyaya nam salmış, sadece copy-paste yapabilen sosyal medya uzmanlarının saygı duyduğu faşist lider kimdir?
Kimdir?
Adolf Hitler.
Güzeldi. Tebrik ederim.
Niye gülmedin?
Güzel. Düşünmüş bir şaka. Gerçekten tebrik ederim.
Alper kardeşime selamlar.
Bu soruyu çok düşündüm. Bence güzel bir şaka oldu.
Emeğine mi karşılık
Evet, emeğime karşılık. Belki gülersin. Ben çünkü eğlendim yazarken. İnsanı sabahlara kadar uyutmayan, afakanlar bastıran ve zaman zaman da umutlandıran şey nedir?
Amerika vize başvurusu.
Evet, doğru.
Dramatik bir şey, komik değil. Soruyorum Seray Hanım. Avustralya'daki en erdemli, en bilge ve hep kırmızı giyen kişiye ne denir?
Ne denir?
Kanguru.
Ha, gurur. Gurur, hayır. Gayet güzel bir şey.
Sor seversen.
Hazır mısınız?
Gülmeyeceğim bak, sinir etti beni, o yüzden asla gülmeyeceğim.
Evet, evet.
Burada oturacağım.
Vize danışmanlarının sürekli olarak kullandığı ve güzel olduğunu düşündükleri renk nedir?
Red. Nedir?
Bordo.
Başlıyorum. Yurt dışına gittiğinde kullanamadığın, nereye koyacağını bilemediğin ve gözünden sürekli düşen şey nedir?
Nedir?
Türk lirası.
Ama güzel. Çok iyi ya.
Hazırsanız buraya kazık çakmaya geldim gibi bir espriyle. Ortamı soğuttum.
Bir de prodüksiyon yapmış.
İğrenç bir şakaydı ya.
Yaptım, yaptım abi, yaptım. Vize dosyalarını güçlendirmek için yapılan ve orta çağ demircilerini bile kıskandıran yöntemin adı nedir?
Kaan'a güldüm, yanlış olmasın. Nedir?
S G K dökümü. Bu espriyi de bir arkadaşımız verdi. Ben komik bulmamıştım ama bunu vizeciler güler dediler bana.
Kaan anlatınca komik oldu.
Kandırıldık.
Amerika'da iç savaş çıkınca barışçıl öğrencilerin sloganı ne olur?
Ne olur?
Savaşma, seviz.
Güzel. Sevis'in anısı var, lanet olsun. <laughs> Güldürdü beni.
Senin için yazdık bu şakayı.
<clears throat> Damla merhaba.
Merhaba. Hiç komikmiş gibi bir vibe almadım.
Komik. Ben eğlendim.
Hı.
İki öğrenci Erzurum'da gezerken yolda birini görmüş ve öğrenciler bir anda kendini Amerika'da bulmuşlar. Öğrenciler kimi görmüş?
Işılay Yılmaz.
Bahri Yılmaz.
Güzel.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Karadenizli vize danışmanı. Öğrencilerini hangi sınır kapısından dışarı çıkmalarını istemiştir?
Hangi?
Ha buradan.
Güzeldi. Güzel.
Bir komik minin sonuna geldik. İlk defa sonuna geldik aslında bakarsanız. Bu bölümde içerik üreticileri olarak kaybettik. Tebrik ederiz.
Teşekkürler,
Teşekkürler.
Tebrik ederim.
sağ olun.
Alnımızın akıyla.
Evet, kaybetmeyi bu kadar çabuk elenmeyi beklemiyorduk açıkçası. Başka bir komik bir bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.